Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar sizlere Excel dosyaları paylaşmaya devam edeceğim. Ee, ben size şu anda bir iki buçuk üst oran taktiği ile ilgili e, bir oran bir paylaşacağım. Ee, bu oran arkadaşlar Hindistan, Cezayir, Bulgaristan Parva Ligi, e, kimi zaman İsrail Ligat Hal Ligi'nde, e, bazen Brezilya liglerinde, yani çoğu kez çalışıyor. Oranımız bir altmış bire iki yirmi, bir altmış iki yirmi beş, iki yirmi, beş buçuk üstü de sekize bir sıfır, bir sıfır sekiz olması gerekiyor. Hemen oranlarımıza geçelim. Ayın yedisinde vardı. Bulgaristan odds kısmına geliyoruz. Over under. Bakın arkadaşlar bir buçuk üstü bir kırk iki yetmiş beş, iki buçuk üstü ise iki yirmi beşe bir altmış bir. dört buçuk ise ona bir sıfır altı vermişler burada. Ama iki buçuk üstüne iki yirmi beşe bir altmış bir vermiş. Diğer hemen diğer maçımıza geçelim. Hindistan'a. O kısmı over under. Bakın arkadaşlar burada da ligden lige değiştiği için bir buçuk üstünü bir otuz altıya iki seksen sekiz vermiş. Ama iki buçuk üstünü yine bir altmış bire iki yirmi beş vermiş. dört buçuk üstüne sekize bir sıfır beş vermiş. Görüyorsunuz. Bu da üst gelmiş. Hmm, başka nerede vardı? Ayın sekizinde vardı. Ee, ayın sekizinde vardı. Bu muydu acaba? Yanlış bilgilendirmeyeyim. Burada bir altmış altı iki on beşten vermiş. Hemen hemen yakın yine. Yani bu Hindistan Ligi'nde bu oranlar çoğunlukla iki buçuk üst geliyor. Evet. Ayın onunda vardı sanırım. Bir saniye arkadaşlar. Heh, Bulgaristan Parva Ligi. Bakın arkadaşlar. Over under bir otuz altıya üç, iki yirmi beşe bir altmış bir, iki buçuk üst. Hemen ilk yarıya gelelim. Bakın ilk yarı bu maç, bu oranları gördüğünüz zaman ilk yarı mutlaka birer gol oluyor. İlk yarı, ilk yarı sıfır buçuk üst oranı da çok güzel. bir kırk dört iki altmış iki.
Arkadaşlar oran bu şekilde. Ee, ben size yine Excel paylaşımları yapacağım. Örnek olarak ben size şöyle göstereyim. Bakın ben şu anda e, yeni e, liglerle ilgili alt üst e, oranlarına araştırıyorum, bakıyorum. Burada bir sürü var. E, üç buçuk üst, iki buçuk üst, iki buçuk üst analiz, sıfır buçuk üst, e, Brezilya, Danimarka, Süper Lig. Bunlar, bunların hepsini tek tek size atacağım arkadaşlar Excel olarak. Sadece sizden istediğim emeğime karşılık kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımın devamı için lütfen beni desteklemek için kanalıma abone olun. Teşekkür ederim arkadaşlar.